Hoş bulduk. İyi geceler Onurcuğum. Şimdi işte eve girdim ancak. Maçtan onun için kusura bakma, bir iki dakika geç kaldık seyircilerimize de kusura bakmasınlar.
Estağfurullah abi. Heyecanla, merakla herkes bekliyor tabii ki vereceğin manşetleri, yapacağın yorumları. Ümitlendik ilk yarı, acaba dedik ama yine maalesef olmadı Sinan abi. Neden olmadı sence?
Onurcuğum, şimdi sevgili Sergen Yalçın çok radikal kararlar alması lazım takımla ilgili.
Radikal kararlar.
Bir, bazı oyuncular çok konsantre düşük. Nerede eski Vida? Nerede Larin? Nerede Rozier? Nerede Ghezzal?
Evet.
Hatta Pjanic bile. Yani özellikle yabancılarda Beşiktaş'ta bir sıkıntı var.
Yabancılar.
Gerçi kadro ağırlık yabancı ama yabancılar derken zaten bu takımın zaten dinamikleri yabancı oyuncular, klas oyuncuları, ağırlıklı yabancı oyuncular. Şimdi ben bakıyorum, böyle bir savunma olabilir mi? Bu kadar konsantre. Araya her atılan top, Ajax takımı yürüye yürüye geliyor. 5'e 2 oynar gibi pas yapıyor. İstediği gibi topu kullanıyor. Yani inanılmaz derecede bir savrukluk var. Konsantre eksikliği var. Sergen artık bu sayfayı kapatacak. Bu Avrupa sayfasını kapatacak.
Evet. O zaten hiçbir şansı da kalmadı.
Bunu unutacak burayı. Unutacak.
Hı hı.
Yaşanmamış gibi bakacak bu maçlara. Bu futbolculara diyecek ki hiç ben sizi böyle görmedim.
Sıfırdan yeni bir sayfa açacak diyor.
Ben sizi böyle görmedim. Aynen öyle bazı oyuncularlaşması lazım. Yani bugün Beşiktaş takımı bugün maç ne olursa olsun para maçı, prestij maçı.
Evet.
Böyle bir konsantre düşüklüğü, böyle bir lakaytlik. Ha, tamam gücün yetmeyebilir ama en azından bir takım savunması yaparsın.
Evet. Aynen.
Konsantre.
Çok pozisyon verdi değil mi Beşiktaş Sinan abi?
İnanılmaz pozisyonlar var.
Yani 2-1 bitti ama.
Adamlar belki yani bugün de bir tane Larin'in kaçırdığı var karşı karşıya. Yani araya atılan onlarda başka pozisyonumuz yok. Ama adamlar yürüye yürüye geliyorlar.
Aynen öyle.
Bu kadar rahat pozisyon değil mi yani? Beşiktaş takımı yani tamam sakatlıklar var, yorgunluklar var. Hepsini unutuyoruz. Hepsinin üstüne Sergen sünger çekiyor ama bazı futbolcularla sert konuşmalar yapması lazım.
Evet. Bu hafta içi bazı haberler çıktı Sinan abi. İşte Vida'yı falan yanına çağırmış kaptanları, Atiba'yı, Necip'i.
Ha,
Ama sen diyorsun ki devamında gelmesi lazım bunun.
devamında yani sert önlemler alması gerekiyor. Bu kadro bu kadar vurdum duymaz oynamaz.
Evet.
Tabii bu başkandan başlayan, başkan Sergen'e Sezon sonuna kadar devam edecek miyiz? Edeceğiz hocamla. Bunun güvenini vermeli ki takımdaki özellikle bazı yabancılar Sergen'e saygı duysunlar.
Aa, doğru.
Bir vurdurmazlık var. Bu ne biliyor musun? Yani Beşiktaş'ta yönetimle Sergen Yalçın'ın arası bozuk. Bundan dolayı yabancılar da çok fazla Sergen'i kale almıyorlar gibi bir hava görünüyor.
Şu anda atmosfer öyle diyorsun. Ahmet Nur Çebi Başkan'ın dünkü idmandan önce bir açıklaması vardı.
Şöyle bir
Kısa böyle mikrofon uzattılar kendisine. Tabii ki Sergen Yalçın'ı sordular. Her zaman hocamızın arkasındayız. Zaten hep yan yanayız, beraberiz şeklinde bir kısa bir demeci vardı. Ama işler böyle giderse böyle devam eder mi birliktelik?
Ya şimdi bak çıktı Ali Koç ne dedi? Galatasaray'a yenilsek de dedi.
Aynen.
Pereira'ya devam edeceğiz dedi.
Aynen.
Bu ne demektir? Güvendir. Aynı şekilde Sergen Yalçın için de söyleyebiliyor musun? Ne olursa olsun şartlar, geçen senenin iki kupalı hocası, ne olursa olsun sezon sonuna kadar ben Sergen Yalçın'ı yollamayacağım. Kendi istifa etse de yollamayacağım desin.
Evet.
Bak hava nasıl değişiyor. Hem Sergen hem yabancı oyuncular.
O zaman biz basın olarak gördüğümüz zaman ilk bulduğumuz yerde üstüne basa basa net bir şekilde bunu sormamız lazım ki dediğin mesajın gelmesi lazım.
Aynen.
Heh, onu soracaktım.
Şimdi o Pjanic'in hali ne? Halı saha top. Halı saha futbolcusu gibi. Yani sen Barcelona'da oynamışsın, İtalya'da oynamışsın.
Hiçbir maçı tamamlayamıyor bir de Sinan abi fizik olarak.
Bu nedir kardeşim ya? Alıyor, veriyor, alıyor, veriyorsun. Ne adam geçiyorsun, ne topla dribbling yapıyorsun, ne bir ikili mücadele kazanıyorsun. Hiçbir şey yapmıyorsun. Nazik bir oyuncu. Bayağı kibar, centilmen böyle bir oyuncu.
Alex Teixeira mesela, o da hayal kırıklığı, o da çıktı.
O da fizik olarak iyi değil. Ama şimdi ne biliyor musun Onurcuğum? Şimdi Şampiyonlar Ligi tabii çok yüksek bir siklet. Beşiktaş'a ağır geldi. Görünen o ki bu Beşiktaş'ın bu futbolcu kadrosu Şampiyonlar Ligi düzeyinde değilmiş. Türkiye Ligi'nin düzeyinde bir kadrosu var.
Evet. Onu net net bir şekilde gördük zaten.
Yani Ros'miş, Ghezzal'mıştı. Türkiye Ligi'nde müthiş oynuyorlar. Avrupa'da da Avrupalılara karşı oynarlar ya.
Doğru.
Bir de bu gerçek var. Ne biliyor musun? Ya bunlar iyi oynuyorlar falan. Türkiye'de geldi geçen sene müthiş oynadılar. Takımlarına da geri döndüler. Takımlarında kalmadılar.
Evet, o da var.
Tekrar bunları takımları yolladı.
Aynen.
Demek ki Türkiye'de futbol çok düşük seviyede ki bunlar bizde lüks oluyorlar.
Evet, çok doğru tespit. Mesela Sporting Lisbon'da oynadı Beşiktaş. Rosier o Sporting Lisbon'da oynamaz. Yani oynayamaz. Dediğin gibi çok doğru.
Normalde geçen seneki Rozier'in oynaması lazım, değil mi?
Yani ama adam
Ama adam bu sene Rozier'i tutmuyor orada mesela.
doğru.
Yolluyor tekrar. Ghezzal'ı tutmuyor. Geçen sene Beşiktaş şampiyon olmasında en büyük emeği olan oyuncu Ghezzal'ı tutmuyor.
Doğru.
Yolluyor. Yani bu demek veya Batshuayi. Ha bakıyor diyor ki kardeşim bu diyor, anladın mı? Ha, Türkiye düzeyinde bir yani daha alt gruplarda oynayacak bir düzeyde veya Alex Teixeira çok yetenekli ama fizik olarak iyi durumda olsa zaten Türkiye'ye gelmezdi.
Aynen öyle.
İtalya'ya giderdi. Çünkü çok yetenekli. Ama fizik olarak dolduramıyor.
Doğru.
Bir türlü kapasiteyi arttıramıyor. Onun için Beşiktaş'ta Sergen Yalçın sert önlemler alacak bazı oyuncularla. Özellikle yabancılar zaten. Yabancılarla başka söyleyecek oyuncu yok zaten.
Aynen.
Yabancılarla başka bir şey yok. Umut Meraş bir futbol oynamayı öğrenmeli. Yetenekli, savunma yapmayı öğrenmeli.
Evet. Evet. Çok pozisyon verdi.
Yediği çalımları gördün mü Onur bugün?
Alanını boşalttı. Arkasına adam kaçırdı.
Adam kaçırıyor, çok çok kolay orta yaptırıyor. Kanadını kapatamıyor, gidemiyor. Öylesine top kesiyor. Yani tamam. Şunun noktayı çiziyoruz. Diyoruz ki üst düzey değil.
Aynen.
Avrupa düzeyinde değil. Türkiye düzeyinde bunlar. Eyvallah. Ama eğer bu sene ben bu ligde ikinci olacağım, ben sezon sonuna kadar bu şampiyonluğun sonuna kovalayacağım diyorsa Sergen Yalçın diyecek ki bu Şampiyonlar Ligi'ni unutun. Geçen seneki Vida'yı görmek istiyorum. Ghezzal'ı görmek istiyorum diye çağıracak.
Evet.
Bunlarla sert konuşmalar yapacak.
Peki Sinan abi. Evet.
Larin. Larin ayakta duramıyor.
Fizik olarak gerçekten çok eksikti.
Ayakta duramıyor. Çok, çok kötü.
Bugün tribünler boş kaldı. Yani aslında Beşiktaş taraftarının bir destek için doldurmasını da bekliyor.
Ama yine Sergen'e yapıldı, tezahüratlar yapıldı Sergen'e.
Evet.
Ama soğuk hava, biletler pahalı, geçim sıkıntısı var.
İddiasını kaybetmiş takım.
Dolayısıyla iddiasını kaybetmiş. Ondan dolayı hafta sonu cumartesi herhalde maç değil mi?
Evet, sana onu da soracaktım. Taraftarla ilgili yorumunu bitirdikten sonra bir iki önemli sorum var o maçla da ilgili sana.
Ya pazar günü 16'da yapabilirsin bu maçı.
Trabzonspor'a teklif edilmiş. Siz cumartesi oynayın, biz pazar oynayalım diye. Giresun kabul ediyor. Beşiktaş zaten kabul ediyor, istiyor ama kabul görmemiş bu teklif. O yüzden cumartesi akşamı oynanacak.
Niye görsün? Kabul etmez ki Trabzon. Çünkü diyecek ki rakibim bir gün daha az dinlensin diyecek.
Az dinlensin diyecek. Evet.
Yani etmez ki. Çünkü burada federasyon bunu yaparken, yani bu maç takvimini yaparken ona göre ayarlayacaksın sen bunu.
Doğru. Aslında federasyonun bu tartışmaya yer bırakmaması lazım, değil mi?
Sen
Ayarlarken takvimi.
Aynen öyle. Yani çarşamba günü sen oynuyorsun, cumartesi günü oynatıyorsun. Oynat, pazar günü oynat. 16'da pazartesi oynat. Bir gece daha uyumak çok önemli. İşte görüyorsun. Yani artık buna inansın seyircilerimiz. Çarşamba, cumartesi, pazar, salı, cumartesi, pazar oynayamıyoruz.
Evet.
Avrupalı'da zorlanıyor. Çünkü bu korona olsun, bilmem ne olsun, çok idmanlar, bilmem ne, eskisi gibi güçlü değil futbolcularımız.
Doğru. Çok yıpranıyorlar bu dönemde.
Aynen öyle. Onun için. Ama dediğim gibi Beşiktaş taraftarını tebrik ediyorum bugün. Sergen'e sahip çıktı.
Öyle gözüküyor zaten.
Sonuna kadar da sahip çıksınlar. Sergen Beşiktaş'ın ve bu yönetimin şu an en önemli silahı.
Doğru.
Bak, eğer bu yönetim Sergen'le yolları bu sezon içinde eğer ayıralım derse bütün şimşekler üstüne çeker. Alınan her içerideki sonuçlarda yönetime ağır tezahüratlar yapılır.
Doğru.
Ama Sergen varsa hiçbir türlü bu yönetime, bu kulüp, bu taraftar Sergen olduğu sürece bu yönetime yönetim istifa diye bağırmaz.
Çok doğru.
Ama Sergen'i değiştirirse, bak çok ince şeyler anlatıyorum. Sergen'i değiştirirse bu yönetim 2 maç sonra, 3 maç sonra ağır protestolar yerler.
Doğru. Bir kalkan görevi görüyor aslında değil mi Sergen Yalçın camiaya?
Aynen.
Hmm.
Aynen bunu Fikret Orman yapamadı. Fikret Orman yapsaydı belki bugün hala başkandı.
Doğru.
Beşiktaş taraftarı Sergen'i çok seviyor. Sergen'e sahip çıkıyor ve çıkacaktır da. Onun için Beşiktaş yönetimi sakın ha Sergen'i yollamak gibi veya Sergen istifa etti kabul edeyim gibi bir şey aklından bile geçirmeli.
Evet.
Geçirmemeli. Ve buradan yine söylüyorum. Bak Sergen, sakın ha, sakın ha istifa edeyim falan deme. Yani içeride bir sonuç, kötü sonuç alınır. İki sonuç alınır. Bilmem ne olur, sakın ha. Bu sezon dördüncü de olabilirsin.
Evet. Maçtan önce açıklamasını duydun mu Sinan abi Sergen Yalçın'ın?
Hiç önemli değil. Ha,
Benzer şeyler söyledi yani her sene şampiyon olacağız diye bir şey yok.
o da duyamadım.
Bu sene işler evet kötü gitti. Hani sanki seninle aynı paralelde konuşuyor.
Aynen.
Sergen Hoca sanki aynı fikirde.
Aynen öyle. O da bizi dinliyor, programımızı dinliyor. Konuşmadım kendisiyle uzun zamandır. O da bizi dinliyor. Bakıyor ve doğru tektir. Doğru bu. Her sene şampiyon olacağım diye bir kadro, o zaman Türkiye'de antrenör kalmaz ki.
Aynen.
Her sene bir antrenör gelir. Onun için burada Beşiktaş yönetimi de çok akıllı olmalı.
Hı hı.
Eğer ömrünü uzun tutmak istiyorsa Sergen'le sezon sonunda, ha önümüzdeki sezon Sergen kredisi başlar.
Heh. Orada başlar diyorsun. Tabii.
Aynen öyle. Şimdi bugün bakıyorsun. Yani Ajax takımına bakıyorsun. Bir sistem var. Bir oyun sistemi var. Bir takım savunması var.
Evet.
Ama sen yıllardır Türkiye'de bunu yapamıyorsun.
Doğru. Şimdi ben maçın son dakikalarında Emre Zabunoğlu'yla konuştum telefonda.
Yapamıyorsun. Yapamıyorsun.
Hani ne diyorsun maçla ilgili diye fikrini alayım diye. O canlı izliyor tribünden. Dedi ki öyle bir diziliyorlar ki sahaya, hani sinir bozucu. Bütün pas kanallarını kapatıyorlar. İnanılmaz bir yerleşmeleri falan var. Hani 2-1 yine iyi kurtardık diyor yani.
Aynen. Yani adamına bakma ama ya en azından prestij olarak şu maçı kazanması lazım.
Tabii.
En azından milyon euro mu 3 milyon euro mu ne kasaya para
Sinan abi 40 milyon TL, yaklaşık 40 milyon TL çok büyük paraydı.
şu maç adamlar yani fazla konsantre olmuyorlar sana karşı. Gelmişler seni küçümsüyorlar tabii.
Evet.
Ondan konsantre olmuyorlar. Nasılsa yeneriz.
Liderlik garanti gibi bir şeydi onlar için.
Nasılsa fark atarız şeyinde.
Ya 6 puan öndeler.
Biraz vites yükselttiler. İkinci yarı biraz vites yükselttiler, hemen farka bile gideceklerdi yani.
Evet.
Mert bir sürü pozisyonlar çıkardı. Onun için dediğim gibi bu maç Beşiktaş camiasına, Beşiktaş'ta futbolculara ders olsun. Sergen Yalçın bundan sonra çok radikal kararlar almalı futbolcularıyla ilgili. Ahmet Çebi Ümraniye'ye gitmeli. Sergen Yalçın ve futbolcularla bir toplantı yapmalı.
Evet.
Bak sana başlık veriyorum. Ahmet Çebi Ümraniye'ye git. Futbolcularla ve Sergen'le toplantı yap. Bu hocamız sezon sonuna kadar bu takımın patronudur.
Doğru.
De o güveni ver.